Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Heidi ve Dağın Kalbi. Bir zamanlar İsviçre Alplerinin yüksek dağlarında Heidi adında neşeli bir kız yaşardı. Heidi büyük babasıyla birlikte dağların tepesindeki küçük bir kulübede yaşar, günlerini keçilerle oynayarak ve doğayı keşfederek geçirirdi. Dağlar onun için bir oyun alanı, çiçekler ise en iyi arkadaşlarıydı. Heidi dağlarda geçirdiği her anın büyülü olduğunu hissederdi. Ama bir gün bu büyü hiç beklemediği bir sırla karşısına çıktı. Heidi bir sabah erkenden uyandı ve büyük babasına yardım etmek için keçileri otlatmaya götürdü. Keçilerle birlikte dağın yamaçlarında dolaşırken uzaklarda parlak bir ışık gördü. Işık dağın zirvesine doğru çıkıyordu. Heidi bu ışığın ne olduğunu merak etti ve hemen oraya gitmeye karar verdi. Keçilerini güvenli bir yere bıraktıktan sonra Heidi ışığın kaynağını bulmak için yola koyuldu. Dağın zirvesine doğru ilerlerken dolu bir süre sonra kayalar dikenli ve bitkilerle kapandı. Ancak Heidi yılmadı. Cesareti onu ileriye taşımaya devam etti. Sonunda büyük bir mağaranın girişine geldi ve bu mağara dağın kalbinde saklı bir sır taşıyordu. Heidi mağaraya girdiğinde içeride büyük parıldayan bir taş gördü. Bu taş ışıl ışıl parlıyor ve etrafına sıcak bir ışık yayıyordu. Heidi taşa yaklaştığında taşın üzerine oyulmuş yazıları fark etti. Yazılar şöyle diyordu: Bu taş dağın kalbidir. Onu koruyan dağın ve doğanın gücüne sahip olur. Heidi taşın büyüsüne kapıldı ama hemen dokunmadı. O sırada mağaranın derinliklerinden bir ses yükseldi. Bu dağ ruhunun sesiymiş Heidi dedi. Dağ ruhu, bu taş sadece doğayı seven ve o saygı duyan birinin eline geçebilir. Eğer onu alırsan dağın sırlarını korumak için görevin olacak. Heidi doğayı ve dağları ne kadar sevdiğini düşündü. Doğanın gücünü anlıyor ve ona saygı duyuyordu. Bu yüzden cesurca taşın yanına gitti ve taşı eline aldı. O an taş daha da parlak bir ışıkla aydınlandı. Heidi da, dağ ruhunun gücünü hissetti ve doğanın sırlarını koruma görevini kabul etti. Mağaradan çıkarken Heidi'nin elinde taşıdığı taşla birlikte dağın etrafındaki her şey canlanmış gibi görünüyordu. Ağaçlar daha yeşil, çiçekler daha parlak ve kuşlar daha neşeli cıvıldıyordu. Heidi taşı büyük babasına götürdüğünde ona bu sihirli deneyimi anlattı. Büyük babası Heidi, sen dağın kalbini bulmuşsun. Bu taş doğanın ve sevginin simgesidir dedi. Heidi dağın kalbini bulduktan sonra doğayı daha da çok sevdi ve onu daha fazla özen göstermeye başladı. O artık sadece dağlarda yaşayan bir kız değil, dağların koruyucusu olmuştu. Heidi'nin bu sırrı onun kalbinde bir sır olarak kaldı ama o dağın ve doğanın ruhunu her zaman koruyacağına söz verdi.